Ankara merkezli firmamız hali hazırda 20 şubede faaliyet göstermektedir. Hacı İsmailoğlu ürünlerini 1956'dan beri hijyen kurallarına uygun olarak üretip hijyen zincirini koruyarak sizlere ulaştırıyoruz. Ürünlerimizde kesinlikle koruyucu katkı maddesi ve glikoz şurubu yoktur. Hacı İsmailoğlu tesislerinde üretilen ürünlerin kalite faktörleri arasında geleneksel üretim teknikleri birinci sırayı almaktadır. Kadayıf, baklava, börek, unlu mamuller, pasta ve dondurma grubunun tüm ürünlerini en kaliteli ve hesaplı şekilde üretecek bilgi, tecrübe ve altyapıya sahiptir. Bir dünya markası olma yolunda hızla ilerleyen firmamız, milli lezzetlerimizi tüm dünyaya duyurmak azmiyle kalite ve etkinliğini arttırarak büyümeye devam etmektedir. Ankara içinde tüm müşteri taleplerini zamanında karşılamak için gıda taşımaya uygun çoğu frigolu 15 araçlık bir lojistik ve sevkiyat ağına sahibiz. İlk TSE belgesi alan tatlı markası olma onurunu taşıyan firmamız bütün ulusal ve uluslararası gıda standartlarını karşılamaktadır. Firmamızın misyonuna uygun davrandığı hususu 2022 yılında aldığı Ankara'nın en kaliteli tatlıcısı ödülüyle de tescil edilmiştir. Hacı İsmailoğlu 444 1956'dan beri. Kaliteli tatlı herkesin hakkı.